Ortaya çıkaracağız şimdi. Son yaptığımız Batı Ermenistan illeri gezisinde Erzincan'ın Üzümlü ilçesine devlet polisleri tarafından sokulmadık. Çünkü arabamızın plakası Ermeni plakaydı. Ermeniler bu ilçeye giremez dediler. Çünkü orada yaşayan toplumun tümü dönme Ermeni ve hepsi Türk milliyetçisi. Yani bize karşı kullandıkları kendi insanlarımız. Bölgede kurtarılan o yetim çocukların bir kısmı Halep'e, bir kısmı İstanbul Ermenilerine kazandırıldı. Şimdi biz de onların yarım bıraktığı görevi üstlendik. Sizlerin milyonlar dediğiniz o gizli Ermeniler, dönme Ermeniler, Kürtleşen Ermeniler, Süryanileşen Ermeniler, Alevileşen Ermenileri tekrar kendi özlerine, kendi kimliklerine döndürüp Ermenistan toplumuna kazandırmak istiyoruz.